Ünlü çift boşanıyor. Manken Elif Ece Uzun ve eşi Mehmet Tuş boşanıyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Elif Ece Uzun, 2 yıl önce iş adamı Mehmet Tuş'la evlenmiş, 5 ay önce de ikiz bebeklerini kucağına almıştı. Ünlü modelin boşanma kararı aldığı iddia edildi. Eşini sosyal medyada takip etmeyi bırakan ve fotoğraflarını kaldıran Uzun'un yakın çevresine, bu sefer son, boşanacağım, dediği öne sürüldü. Uzun'un çocuklarıyla ailesinin Sapanca'daki evine yerleştiği konuşuluyor. Videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.